Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso görevini bırakmadan önce son ziyaretlerinden birini Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştirdi. Ülkede bir dizi temaslarda bulunan Barroso, Euronews'ün sorularını cevapladı. Avrupa Birliği'nin en büyük genişlemesinin onuncu yılında daha güvenli ve güçlü bir Avrupa mesajı verdi.
Um, I'm just thrilled to be here to just give a welcome and to.
Mister President, let's talk about E U U S relations.
Sayın Başkan, Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkileriyle başlayalım.
We've had the N S A scandal that created a lot of repercussions in Europe, as you know.
Geçtiğimiz yıl yaşanan Ulusal Güvenlik Dairesi skandalı Avrupa'da çok tepki aldı.
We have the T T I P trade talks that are very complicated.
Yine oldukça karışık olan serbest ticaret görüşmeleri yapıldı.
There's a lot of resistance in Europe and in the United States.
İki tarafta da ciddi direnişler var. Şu anda nerede duruyoruz?
So where are we right now?
Sizin düşünceniz nedir?
Your thoughts?
It's important to understand that um, this transatlantic trade and investment partnership can be a real transformation in the global uh, economic uh, scenario, because our relationship is the biggest by far in terms of trade and investment.
Transatlantik Ticaret ve Yatırım Ortaklığı'nın küresel ekonomik senaryoda çok önemli bir dönüşüm olabileceğini anlamak gerekiyor. Çünkü şu ana kadar ticaret ve yatırım alanında en büyük ilişkiye sahibiz.
There were and there are some concerns.
Amerikan kurumları tarafından takip ediliyor olma konusunda önceden bazı kaygılar vardı.
The issue of surveillance by American agencies, uh, of course, uh, is a very serious issue, and, and we have expressed to our American partners our concerns in a very firm and convincing way.
Şimdi de öyle. Elbette bu çok ciddi bir durum ve biz de kaygılarımızı Amerikalı ortaklarımıza oldukça sıkı ve ikna edici bir şekilde ilettik.
And, uh, but we are also addressing this uh, through dialogue.
Bunu diyalog yoluyla çözmeye çalışıyoruz.
On Ukraine, President Putin in Russia is riding on a wave of popularity, and the sanctions, the several rounds of sanctions, haven't changed anything so far.
Ukrayna konusunda Rusya Devlet Başkanı Putin popülaritesini korurken diğer yandan yaptırımlarla karşı karşıya. Bu yaptırımlar şimdiye kadar bir şey değiştirmedi.
When are we going to see that the sanctions make a difference and that the Russians are feeling the heat?
Yaptırımların etkisini Rusya ne zaman hissedecek?
Our goal is to show to Moscow that it is important that they de-escalate the situation, which they have not done so far.
Bizim amacımız Moskova'ya tansiyonu azaltmasının önemini göstermek. Şu ana kadar bunu yapmadılar.
They could at least take two
En azından iki önlem alabilirlerdi.
measures. One, to make a public unequivocal appeal to the separatists that are making troubles in this part of Ukraine to um, cease those actions and to lay down their weapons.
Birincisi, Ukrayna'nın doğusunda sorun çıkaran ayrılıkçı gruplara buna son vermeleri ve silahlarını bırakmaları konusunda açık bir çağrıda bulunabilirlerdi.
And another thing they could do, of course, is to uh, repeal that decision taken by the Duma to authorize the use of force uh, in uh, um, Ukraine.
Yapabilecekleri diğer bir şey de elbette Duma'nın Ukrayna'da silah kullanmasına yetki veren kararını kaldırmaktı.
In a few months, you're going to leave the presidency of the European Commission.
Birkaç ay sonra Avrupa Komisyonu Başkanlığı görevini bırakacaksınız. Şu anda ne hissediyorsunuz?
What are your feelings right now?
En büyük başarı ve başarısızlığınız olarak neleri gösterirsiniz?
What do you think are your biggest achievements, biggest disappointments or mistakes?
The fact that we were able, during these very challenging times, to keep Europe united, open, and now even stronger, I think is a great, uh, let's say, has a great meaning and shows that the European Union is uh, strong, that the forces of integration are stronger than the forces of disintegration.
Bu çok zorlu zamanlarda Avrupa'yı birlik içinde tutmayı ve hatta güçlendirmeyi başardık. Bence bu harika. Büyük bir anlamı var. Avrupa güçlü olduğunu gösterdi ve entegrasyonun etkisinin dağılma güdüsünden daha kuvvetli olduğunu herkes gördü.
And I'm proud of the contribution the Commission has given for that purpose.
Now, chances are that you know your successor personally.
Sizden sonra o koltuğa oturacak kişiye herhangi bir tavsiyeniz var mı?
Um, do you have any advice for him or her?
Usually the successors don't like to listen very much to the advice of the predecessors, but um, if I may, I would advise the person who succeeds me as Commission President to be patient.
Genellikle halefler öncekilerin tavsiyelerini dinlemeyi sevmez. Fakat komisyon başkanı olarak benden sonra gelecek kişiye tavsiyede bulunacak olsaydım ona sabırlı olmasını söylerdim.
Uh, it's um, not easy to preside the European Commission of twenty-eight members.
Avrupa Komisyonu'nun yirmi sekiz üyesini idare etmek çok kolay değil. Çok önemli bir yönetim.
Uh, very important
Üye ülkelerle Avrupa Parlamentosu ve Konseyi ile birlikte çalışması gerekiyor.
states, the Council and the European Parliament. So we have to have a lot of,
Duruş olarak sabırlı ve kararlı olmak zorundasınız.
hopefully, a good physical shape, but uh, above all,
Her şeyin ötesinde bütün bunları Avrupa için yapmalısınız.
and if you have this passion for Europe,
Eğer Avrupa tutkunuz ve sabrınız varsa bunu başarabilirsiniz.
You have that, Mister President. Thank you.
Thank you. It was a pleasure.
Great pleasure. Thank you. Good pleasure.